Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir günde yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün mezarlık oynayacağız ve cadı büyük bir nerf yedi. Artık iskeletlerinden çok can toplamıyor. Siyok yeni mezarlık destesiyle oynayana kadar ben şu an bir şey yapmayacağım. Öylesine şu an mezarlık oynayacağız ama Siyok yeni bir deste yaptı. Ben de o desteği yükseltip onunla oynamak istiyorum mezarlık. Ama kesinlikle tavsiye etmiyorum çünkü galiba iskeletler de nerf yemiş. Anlamadım yani, cadı çok kötü. Aşırı kötü. Cadıyla sakın oynamayın. Ve mega şövalye furyası var. Aşırı aşırı mega şövalye kullanılıyor. Haberiniz olsun, benden duymuş olmayın. Bak yine mega şövalye destesi.
Don't call me princess.
Şeyi bıçağı bittiği için girdim. Çok riskli ama. Evet yine mega şövalye. Yani birazcık vursaydık iyiydi ama hiç vuramadık. Ne diyeyim bilemedim. Bunlar zaten vuracak. O siktir et, onunla arkadakileri vuralım bari. Şu mega şövalye destesini yükseltin bence. Şu an çok meta. Yani 5 kişiyle karşılaşıyorsan 4'ü bu desteği kullanıyor. Bak istisnasız. Konuşamıyorum ama ondan yani. Ve adam daha şeyi atmadı ya, siz söyleyin.
Just sharpening my knife.
O bir tane şövalye var ya, kara değil diğeri. Baksana cadı can bile toplayamıyor, gördünüz mü? Bunun da şeyi geldi anasını satayım tekrardan. Özelliği. Geber artık be orospu. Şu an adamın elinde çetemeti olduğu için zaten bir şey atamam. O yüzden hani boş yaptı şu an. Yani onu açık ve net söyleyeyim yani. O yine vuracak. Yapacak hiçbir şey yok ki. Ne yapayım amına koyayım? Hangi birini tutacağım? Ama belki şimdi bir atak yapabiliriz. O da belki. Yapabilir miyiz? Dur bakalım. Evet yapabiliriz. Şu an attım. At onları da. Abi nasıl korudu görüyor musun şu orospu kevaşi? Bir tane daha vursaydın lan. Baksana cadı iskeletlerden can bile toplayamıyor. O kadar vahim durumda.
<clears throat> Vur lan bir tane. Adamsın, tamam. Vurdu. Ay. Ne oldu ki? Zor maçı kazandık aslında baktığın zaman. Ya da rakip kötü oynadı. Bilemiyorum. Bilemiyorum. Gereksiz çarpmaydı mesela. Çarpmaya gerek var mıydı bilmiyorum ama gördünüz değil mi? Cadının evriminde gözle görülür bir düşüklük var. Hani can toplayamıyor. Can alamıyor. Boşu boşuna hani oynamayın, size söyleyeyim. Ben şu an öylesine deniyorum. Enayiyim ben. Sakın <laughs> denemeyin. Ben söyleyeyim, net söyleyeyim. Varsa Mega Şövalye direkt alın. Çünkü Mega Şövalye aşırı aşırı kullanılıyor. Reis bu daha yakın. Hasar yedikten sonra vuruyor. Allah Allah! Allah Allah! Göt ne kullanıyor acaba ya? Kesin binici hissediyorum ama. Allah Allah. Şey tuzağı var adamda lan. Zehir tuzağı var. Hangisine zehir bassak diğeriyle vuracak. Niye öyle? Bir an ölmeyecek sandım. Allah Allah, bu ne oynuyor oğlum bu Kevaşe'nin öz evladı? Ha? Hı? Sen ne oynuyorsun lan it? Balon. Ne alaka lan balon? İt. Reis ona ok atmana gerek yoktu ki ya. Gereksiz bir oktu. Şimdi baba bana diyor ki dal diyor. Ama Valkürü var. Valküre var. Valküre. İyi lan, güzel yere attı Valkürü. Adamsın. Aa, bunda şey de var. Bir daha atmayalım mezarlık. Bu uçan yarasa. Evet evet. Bu yeni aklıma geldi. Bir daha atmayalım zehirsiz. Vallahi pikerler bizi he. Bakma sen şu an şansa bala biraz vurduk ama sakın. Bir daha bu hatayı yapmayalım. Zehir tuzağı yapmaya çalışıyorum ama bu sefer zehiri atmayacağım. Ya da şöyle mi atsak mı ya? Ya da atmayacağım ya. Şunu alırız zaten ya. İbne bilerek zehir tuzağı yapıyor. Sırf şey atamayayım diye. Sen söyle. Mezarlık.
Oho! Adam her yerden sardı bizi. Baksana abi, normalde Valkyrie öldürürdü ha bu cadı. Aman ha ki oyunu. Ya hayır ya. Keşke biraz üste atsaydım ya. Yok ya, bitti ya. Yapacak hiçbir şey yok ki. Çok fazla tuzak vardı bu adamda. Benim tuzaklarım var. Çok tuzak vardı. Yine de alabilirdik. O sola gitmeseydim de sağa saldırsaydım alma ihtimalimiz vardı. Ben de hatalı oynadım. Ama yani çok tuzak vardı. Hangi birine zehir atacaksın? Nasıl tanklayacaksın? Cadı zaten nerf yemiş. Nerf yemese neyse de nerf yemesi sıkıntı cadının. Allah belasını versin cadının. Cadıya nerf veren Supercell'in amına koyayım. Özür dilerim Supercell küfür ettiğim için. Ama yani öyle. Kusura bakma da yani. Yani fırın o kadar güçlüyken o zaman biz de fırın mı kullanacağız yani? Öyle mi oluyor? Baksana iskelet çıkarma şeyi de yok. Yavaşlamış da yavaşlamış. Şuna iskelet daha yeni çıkıyor. Öldü amına koyayım. Supercell öldü öldü. Orospu çocuğu Supercell. Bak yine küfür ettim ama kusura bakma da yani. Ne yapıyorsun Supercell? Yapacağınız güncellemenin ebesine tüküreyim. 3 gün sonra şey çıkarıyor ya. İskelet çıkarıyor bizimki. 3 gün sonra. Oh, paketi de varmış ipnenin. Hazırlıklı piç. Perez pezevenk. Kesin roketi var. Yoksa bu kadar salakça oynamaz diye düşünüyorum.
Ben o duvarlara çarpa çarpa yosun tuttu. Ağlaya ağlaya. Ne buldum. Bunu öylesine attım. Vurabilecek miyim diye merak ettiğimden. Bakayım ne yapabiliyorum diye yaptım bunu. Allah belanı versin. O internet gitti. Ben o duvarlara çarpa çarpa lütfen girer misin? Teşekkür ederim. Ananı satayım ya. Abi yok vallahi oyun bozuk. Gördünüz yani ben hiçbir şey yapmadım. İnternet gitti. Aa salak. Aa neler yapıyor? Aa zıpla! Zıplasana! Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Ahmak seni. Ama zehri beklemiyordum. Niye öyle oldu? 1400 hadi. Geberin lan itler. Orada dua etsin internete. Allah belanı versin internet. Haydi bastır oley. Haydi oley. At at reis, atacaksın onu. Kaybettik. Kaybet öfkeni benden almadın. Sabret sonu aynı değil. Dua et internet gitti be kral. Dua et internet gitti. Valla çok şanslısın. Ben bunu saymıyorum. Bir maçta açacağız. Çok öndeydim. Aşırı öndeydim. İnternetim gitti. Ya internet de gitmiyor aslında. Oyun atıyor. Bilerek yapıyorlar. İnternet gitse bu kadar hızlı girebilir mi? Giremez. 2006 mı? Ulan 2006'lar da mı doğdu? Oha 2025'ler doğmuş bu arada lan. 2025'ler bir yaşında. Düşünebiliyor musun? Vay be. Bobby. Pekka mı oynuyorsun kanks?
Kraliyet devi mi? Evet. Kraliyet deviymiş. Bobby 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 Bobby. Bobby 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 Bobby. Çok kötü bir şey attı lan. O vuracak mı? Helal olsun. Helal olsun. Bobby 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 Bobby. Bobby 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 Bobby. Bobby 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 Bobby. Acaba kraliyet devi mi anti bu deste mi mesela? Bunu bilen var mıdır? Var mıdır? Gereksizdi bu sanki reis ama sen bilirsin. Bobby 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 Bobby. İkiyi de vuruyordu ha. Ya yıldırım olduğu için adam şu an bana anti. Ben söyleyeyim onu net de. Çek onu hemen atayım şuradan. İskeletler de çıkana kadar öldü ha bizim tank. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bak kulenin yanında çıkacak ha. Şimdi kuleye saplayacaklar bizimkiler. Kafayı yedik lan. Nasıl atmışım ben? Kimse de uyarmıyor ha. Adam çok sert geliyor. Biz de hemen şey... Allah keşke diğer tarafa doğru atsaydım. Yıldırım atacak it. Adam nasıl geldi oğlum? Adam galiba anti bize, ben söyleyeyim. Bu ne oğlum? Adam sikti bizi. Bu adam sikti bizi. Baksana asker bile toparlayamadık. Tek atak şansı o da bu. Yok abi bu adam antiymiş bu arada kraliyet devi mezarlığı. Bilemedim yani. Bu ne ayol? Siz şaka mısınız? Ay yıldırım aldı ki. Ay oyundu. Adam antiydi ya. Ya da vurabilir miydik? Biz mi antiydik? Bilmiyorum ki. Bok gibi oyundu. Hiç maç kazanamadım. Denedik. Mezarlıkla oynamayın. Teşekkür ederim. Yarın yeni günde noktalarda görüşürüz. Umarım yarınız bugünden daha güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok dikkat edin. Bye.